Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamur mayalamadan, oklava kullanmadan, şekil vermesi oldukça eğlenceli, çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz peynirli el açması börek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Börek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı oda sıcaklığındaki yoğurdumuzu, 1 su bardağı ılık suyumuzu, 1 çay bardağı sıvı yağımızı ve 1 yemek kaşığı instant mayamızı alalım. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu hazırlayın. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurum koyulaştıktan sonra çırpma telini içerisinden çıkarttım ve yoğurma işlemine elimle devam ettim. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve özlü bir hamur elde edene kadar 4-5 dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuralım. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra bir hamur kesme kartı ile 4 bezeye ayırdım. Ve daha sonra bezelerimin üzerine hafifçe un serperek şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerinizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerinizi ekleyebilirsiniz. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamurlarımı hiç dinlendirmeden hemen açma işlemine geçtim. İlk bezemi tezgahımın üzerine aldım. Önce elimle, daha sonra merdanemle servis tabağı büyüklüğünde açtım. Kullandığımız mayanın daha hızlı bir şekilde aktifleşmesi için, böreğimizin hem dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için hamur yapımında kullanacağımız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim.
Açmış olduğum hamurumun üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını elimle her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ama hem lezzet açısından hem de sağlık açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurumun her yerine gelecek şekilde yağımı sürdükten sonra ikinci hamurumu üzerine kapattım. Diğer hamurumu da aynı şekilde hazırladım. Hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerini poşetle örttüm. Ve bu şekilde 15 dakika oda sıcaklığında beklettim. Hamurlarımı 15 dakika dinlendirdikten sonra açma işlemini geçmeden önce taban kısmına un serptim. Üzerine de hafifçe un serptikten sonra merdane ile açmaya başladım. Bu açma işlemini yaparken hamurumuzu kare bir şekilde açmaya özen gösterelim. Hamurumu yeteri miktarda büyüttükten sonra içerisine iç harcımı yerleştirdim. Ben iç harç olarak lor peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peynir çeşidiyle, patatesle ve kıymayla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Eğer kıymalı ve patatesli yapacaksanız iç harcınızı önceden kavurursanız böreğiniz daha lezzetli olacaktır. İç harcını yerleştirdikten sonra hamurumu uçtan içeriye doğru iki kere kıvırdım ve daha sonra bir pizza kesme ruleti ile hamurumu kestim. Şekil vermiş olduğum hamurlarımı tepsimin içerisine yerleştirdim. İzlerken sıkılmamanız için ikinci hamurun yapım aşamasını çekmedim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. İki bezemize de şekil verip tepsimize yerleştirdikten sonra böreklerimizi dilimleyelim. Böreklerimizi dilimledikten sonra üzerlerini örtelim ve 15 dakika tekrar dinlendirelim. Böreklerimize 15 dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra videoda da gösterdiğim gibi hamurumuza parmak uçlarımızla şekil verelim.
Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Böreklerimizin üzerine sürmek için 2 adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sütümüzü ve 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı alalım. İyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla böreğimizin her yerine gelecek şekilde sürelim. Ben 2 adet yumurta sarısı kullandım. Sizin kullanacağınız yumurtaların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Böreklerimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Beni sürekli takip edenler biliyordur ama yeni gelenler için son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için damak tadınıza göre böreklerinizin üzerine susam ya da çörek otu da serpebilirsiniz. Ve peynirli el açması böreklerimiz hazır. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle hep beraber bir de doku testi yapalım. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.